Arada.
Teşekkürler.
Alper de buralarda bir yerde olacaktı. Nerede Alper?
Hoş geldiniz komiserim. Size bir sürpriz yapayım mı?
Yapma birader, ne sürprizi falan ya. Of.
Ya biraz gülsenize.
Bakın şu sürprizime. Hop. <laughs>
Oha.
Yok artık Alper.
Ya. Benim komiserim ya.
<laughs>
Nasıl olmuş?
Vallahi helal olsun be, hiç tanımadım ha. 10 numara palyaço olmuşsun lan, bravo lan sana.
Sağ olun komiserim.
Eyvallah eyvallah.
İyi de nereden çıktı oğlum, ne alaka yani?
Şimdi komiserim malum Ayfer tedavide ya.
Evet.
Hani ben de yeğeni için bir şey yapmak istedim. Öğrenciyken ben zaten birkaç kere böyle ajans işlerinde falan çalışmıştım. Palyaço kıyafetiyle. Dedim bir de Öykü için yapayım.
Ha, Ayfer'in aşkına yani, anladım anladım.
Aferin lan sana. Ama bence aslını bulmuşsun sen. Polisliği falan boş ver vallahi. Böyleyiz. Vallahi daha başarılısın.
Komiserim aşk olsun ya.
Ya niye öyle diyorsun ya?
Alper abi sen palyaço musun?
Ya şaşırdın değil mi? Gel.
Çok teşekkürler.
Canım benim hiçbir şey değil.
Dur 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 dur. Bir de pasta yesin, o da pasta yesin. Yemesin mi pasta?
Gel.
Ha?
Yesin.
Yesin değil mi? Al bakalım.
Komiserim ne yaptın ya?
<laughs> Çok güzel. Ye bakayım lan pastayı.